Merhaba arkadaşlar. Mükemmel bir soruyla karşınızdayız. TYT 2019 üslü sayılar çıkmış sorularıyla şöyle bir soruyla başlayalım. İnternet üzerinden yapılan 6 turluk bir yarışmanın ilk turunda 1 milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacılardan 5'te 1'i elendiğini söylüyor. Ve sadece kalan yarışmacılar yarışmaya bir sonraki tura devam ediyormuş, katılıyormuş. 6. turun sonunda kalan yarışmacı kaçtır diye ifade ediyor. Bakın değerli arkadaşlarım, bu soruyu çözebilmenin püf noktası değerli arkadaşlarım, diyoruz ki 5'te 1'inin elenmesi ne demektir? Bu şu demektir. 5 kişinin bir yarışa katıldığını düşündüğümüz zaman biri elenir. Biri elenir ise diğer kısma kaç kişi kalır? 4 kişi kalır. Dolayısıyla 4 kişinin kalmasını biz şu şekilde tarif edeceğiz. Diyeceğiz ki 5'te 1'i eleniyor ise 5'te 4'ü diğer tura kalıyor. Yani 4 bölü 5'i kalıyor demektir. Peki biz bunu kaç sefer yapmamız gerekiyor? 6 tur yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla soruyu şu şekilde çözerek devam etmemiz lazım. Toplam yarışmacı sayımız 1 milyon olduğu için 1 milyonun sonunda 6 0 10 üzeri 6 çarp. 6 defa 4 bölü 5 ile çarpmak demek 4 bölü 5'in 6. kuvveti olarak yazılması anlamına gelir. Eşittir diyoruz. Bu noktada üslü sayılarda öğrendiğimiz özelliğe göre üsler eşit iken tabanların ne olması gerekiyor? Çarpılması gerekiyor. O zaman nasıl yazıyoruz biz bu ifadeyi? 10 çarpı 4 bölü 5'in parantez dışında 6'nın oluşması durumudur. Arkadaşlar içeride yapılan işlem 40 bölü 5'ten 8 gelir. 8 üzeri 6 o da eşittir. 8 sayısı üssün üssü olarak yazılabildiği için 2'nin küpünün 6. kuvveti diye düşünürsek cevabımız 2 üzeri 18 olarak Bursa şıkkıdır ve bunu işaretleriz diyoruz.